MPT-76'nın projesini satarken yakalanan müdüre 12 yıl hapis. Biliyorsunuz kardeşler, artık ülkemiz Rabbime hamdolsun uzun yıllar sonra kendi silahlarını kendisi üretiyor. Bir silah yaptık. Silah ne? Askere gittiğimiz zaman bize G3 tüfekleri verirlerdi. 3. sınıf eski tüfekler. Şimdi bir muharebe silahı yapıldı. MPT-76. Bilgisayar oyunlarındaki gördüğünüz o uzay silahları var ya, ondan daha kaliteli bir silah. Bütün Avrupa'daki deneylerden sorunsuz geçti. Bu silahın bilgilerini bir CD halinde bizim ülkemizde yaşayan bir adam Amerika'da yaşayan bir firmaya satma girişiminde bulundu. Son yıllarda gördüğüm en büyük ihanet. FETÖ büyük hain, kabul. Bu adamın FETÖ'yle bağlantısı yok. Sadece cebine para doldurmak için yapıyor bunu. 2 milyon TL. Sattığı rakam galiba buydu. 2 milyon TL olması lazım. Eski Genel Müdür Mustafa Tanrıverdi, Milli Piyade Tüfeği'nin bilgilerini satmaya çalışmıştı. Makine ve Kimya Endüstrisi Kırıkkale Silah Fabrikası eski Genel Müdürü Mustafa Tanrıverdi, Milli Piyade Tüfeği MPT-76 ve MP-5 silahlarına ilişkin bilgileri ABD'de silah fabrikası sahibi ve MKEK'nin ABD temsilciliğini üstlenen Kutlay K'ya sattığı iddiasıyla 29 yıl 6 aya kadar hapis cezasıyla yargılanıyordu. Bu dava birkaç ay önce başladı. 29 yıla kadar yargılanıyordu bu adam. Mustafa Tanrıverdi'nin cezası belli oldu. 12 yıl 8 ay hapis cezasına çarptırıldı. Kardeşler, silah deyip geçmeyin. Bir milletin bağımsızlığı ve özgürlüğü silahtan geçer. Kendi silahını kendin üretemiyorsan kölesin demektir. Köle. Almanya'yı hatırlayın. Hitler bir emir verdi. Almanlar yaptıkları tanklarla o dönemde tankta dünyada bir numara kim? Almanya. Denizaltında dünyada bir numara kim? Almanya. İkinci Dünya Savaşı dönemi. Hiçbir ülke teknikte bu kadar ilerlememiş. Almanya Polonya'ya girdi tanklarıyla. Eşsiz tanklarıyla. Polonya halkı nasıl savundu ülkelerini? Atların üzerinde tüfeklerle. Adam sana binlerce tankla geliyor. Sen atların üstünde tüfeklerle karşı koymaya çalışıyorsun. 2 gün içinde Polonya'yı istila etti. 2 günde. İşte Türkiye budur. Eğer kendi silahını kendin üretemezsen yarın öbür gün Yunan'ı gelir, İngiliz'i gelir, Amerikan'ı gelir, Fransız'ı gelir, bu taraftan Şiisi gelir, Vehhabisi gelir. Senin ülkene dışarıdan aldığı silahlarla baskın yapar. Senin elinde daha kuvvetli silahlar yoksa, tekniğin onlardan ilerlemiş değilse istediğin kadar can gücün olsun. Sayın istediği kadar fazla olsun. Adam düğmeyle işi bitiriyor.
Şu halde ne yapacaksın? Sen onlardan daha iyisini üreteceksin. Rahmetli Erbakan hocamızın deyimiyle. Adam diyor, uçak gemisi yapıyorsa sen o uçak gemilerinin düğmeye bastığı zaman bize gelecek olan bombalarını tam tersi onların gemilerinin üstüne döndürecek olan bir sistem yapmak zorundasın. Kafanı buraya çalıştıracaksın. Çünkü adamda zaten 10 tane uçak gemisi var. Sen 5 tane yapsan 10 tane daha yapar. Senin onu geçebilmen için bir adım öne geçmen lazım. Kendi üretimini kendin yapman lazım. Onun düşünemediği bir şeyleri düşünmen lazım. Rahmetli Timurtaş hocamız her vaazında ne derdi? Hocamızın belki 200 tane 300 tane vaazını 5'er defa dinlemişimdir. Ona karşı bir hayranlığım vardır. Allah cennette buluşmayı nasip etsin. İnşallah. Bu ülkede çok vaiz dinledim. Onun kadar kaliteli bir vaiz hiç dinlemedim. Yüzlerce insan dinlemişimdir. Beni en çok etkileyen insan odur. Ne derdi bu devamlı? Kendi silahımızı kendimiz üretemiyoruz. 50 yıldan beri hilafet yıkıldı, cumhuriyet geldi, ülke ne hale geldi? Sadece bayrak ipi üretebilen bir ülke. Başka hiçbir şey üretemiyor. Hiçbir şey. Her şeyi dışarıdan alıyor. Sütü bile biz üretiyorduk. Sütü bile ne yaptılar? Süt tozu aldılar. Siz üretimi durdurun dedi Amerika. Ben size süt tozu vereceğim. Süt içen millet süt içmeyi bıraktı, süt tozu içmeye başladı. Şu ahmaklığa bakın. Solun ahmaklığına bakın. Millete süt tozu sattılar, dağıttılar. Zeka seviyeleri düştü süt tozlarıyla. Süt içen bir adam mı daha besinli olur, daha kuvvetli olur, daha zeki olur? Yoksa sanal, yapılmış, karıştırılmış süt tozu içen bir adam mı? Sübhanallah, bunu anlamak için kimyager olmaya gerek yok. Rabbime hamdolsun son yıllarda büyük gelişmeler var. İnşallah böyle devam ederse, tekniğimiz böyle ilerlemeye devam ederse dünyanın her tarafına İslam'ın adaletini sadece kuvvet göstergesiyle götürürüz. Kuvvet göstergesiyle. Bir tane kurşun sıkmadan. Ne gibi? Bir tane örnek vereceğim İslam tarihinde. Osmanlı'ya karşı savaşmadan teslim olan bir millet var. Kim bunlar? Bizim Arnavutlar, Boşnaklar. Neden? Zaten Müslüman. Osmanlı bütün dünyaya İslam'ın adaletini götürmeye çalışıyor. Sultan Fatih oraya gitti. Ne dediler? Biz zaten Müslümanız. Müslüman Müslümana niye kılıç çeksin? Biz de Osmanlı'ya ilhak oluyoruz ve size tabi oluyoruz dediler. Neden bunu söylediler? Karşı tarafta kuvvet var. Toplar bizde. Askeri kuvvet bizde. Arnavut akıncıları bizde. Bunlara nasıl karşı gelinebilir ki? Gücün fazla olursa pazarlık payın da fazla olur.